Doğum günüm sensizlikle sınandığımız bir doğum günü daha. Gökteki yıldızlar hüzne bürünmüş. Bülbüller firakımıza name okuyor. Ben doğmuşum, ne fark eder ha? Bugünmüş ha yarın, ne önemi var baba? Zaman akıyor. Anladım sen benim durmayan zamanım. Dizimde dermanım, ömrüme fermanım. Amanım, emanım, babam. Bugün benim doğum günüm. Ne önemi var sen yoksan? Sensizlikte her şey noksan. Sensizlikle sınandığımız bir doğum günü daha. Resminde yılların acısı saklı. Sen yoksan neyleyim bu aklı? Pastamın tadı yok, tuzu acı. Yok ki bunun ilacı babam, canım babam, canım. Sen yoksun ve boş her yanım. Sensiz bir doğum günü, hissiz, yas içinde akrep ve yelkovan. Takvimler buruk, zaman ıssız. Her şey boş, her şey yavan. Sen yoksun babam yoksun. Bırak hatıralar, sen koksun. Ömrüm karanlık içinde kalsın. Tek dileğim babam bana kalsın.